Yaz aylarında keyifle tükettiğimiz karpuzun doğal bir Viagra etkisi olduğunu da biliyor muydunuz? Yaz aylarının vazgeçilmezi karpuz sadece serinletici ve lezzetli bir meyve değil, aynı zamanda birçok sağlık yararına da sahip bir meyvedir. Özellikle cinsel sağlık üzerine olumlu etkileriyle dikkat çeken karpuz hakkında bilmeniz gereken her şeyi bu videoda öğreneceksiniz. Karpuz yüksek su içeriği ve düşük kalori yapısıyla diyet dostu bir meyvedir. Ayrıca A, B6 ve C vitaminleri ile likopen, antioksidanlar ve amino asitler bakımından zengindir. Bu vitaminler göz sağlığından bağışıklık güçlendirmeye kadar, beyin fonksiyonlarını desteklemekten, mutluluk hormonu serotonin üretimini arttırmaya kadar pek çok etkiye sahiptir. Ayrıca karpuzda bulunan likopen kalp sağlığını destekler ve bazı kanser türlerine karşı koruma da sağlar. İçerdiği sitrülin amino asidi sayesinde kan akışını artırarak cinsel sağlık üzerinde olumlu etkiler de yapar. Karpuzun doğal bir Viagra olarak da bilinmesinin sebebi de içerdiği sitrülin amino asidi sayesindedir. Sitrülin vücutta arginin amino asidine dönüşür. Arginin kan damarlarının genişlemesine ve kan akışının artmasına sebep olur. Bu etki ereksiyon kalitesini iyileştirir ve cinsel performansı artırabilir. Aynı zamanda karpuzun su ve vitamin içeriği vücudun enerji seviyelerini destekler ve genel dayanıklılığı artırır. Bu da cinsel performansı olumlu yönde etkileyebilir. Peki ya karpuzun bu etkilerinden yararlanmak için günlük ne kadar tüketilmesi gerekir? Günde 1-2 dilim karpuz tüketmek veya bir bardak karpuz suyu içmek gerekli sitrülin ve likopen alımını sağlamak için yeterlidir. Yani karpuzun Viagra etkisi için günde 1-2 dilim tüketilmesi yeterlidir. Aynı zamanda karpuz yüksek su içeriği ile vücudu nemlendirir ve yaz aylarında sıvı ihtiyacınızı karşılar. Likopen ve sitrülin içeriği kalp sağlığını destekler ve kardiyovasküler hastalık riskini azaltır. Yüksek lif içeriği ile sindirimi destekler ve bağırsak sağlığını iyileştirebilir. Aynı zamanda likopen ve C vitamini gibi bazı antioksidanlar sayesinde serbest radikallerle savaşarak hücre hasarını önler ve yaşlanmayı yavaşlatır. Sonuç olarak düzenli ve yeterli miktarda karpuz tüketerek bu faydalardan yararlanabilirsiniz. Eğer videomuzu beğendiyseniz videomuzu beğenerek kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağlıkla kalın.